Arkadaşlar merhaba. iki üç gündür bahçemize e, gelemedik. dört gündür yaklaşık. E, akşam gece geç geldim. Karanlıktı, bakamadım. Sabahleyin de çok sıcaktı. Daha güneş yeni yeni top çekilmeye başladı. Bakalım bahçemiz ne oldu? Bamyalar gördüğünüz gibi burada. Fasulye, kuru fasulye, barbunyalar, e, taze fasulyeler, nazendeler, biberler, domatesler, karşıda salatalar. Bakalım ne oldu, ne gitti, hep birlikte bakalım. Ee, bahçenin durumunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir bakalım bakalım ne olmuş. Evet bakalım, bakmaya salatalardan başlayalım. Evet, tırtıklı salatalar olmaya başlamış. Oo, burada bir tane kocaman var. Yaklaşık yirmi santimi geçmiş. Işıktan çekilmiyor. Gördüğünüz gibi bir tane büyük var burada. Kocaman olmuş. Salatalar. Evet. Salatalar. Bir tane burada var. Şunun arkasında var. Buralarda var. Evet, salatalar olmaya başlamış. Kabaklar zaten oldu. Artık dolmalık ayarına gelmiş kabak, kocaman görüyorsunuz. Kabaklar da olmuş. Evet. Şu kabağa bakar mısınız? otuz santimden büyük. Benim karışım yirmi yedi santim geliyor. otuz üç otuz dört santim. Evet. Burada kabaklar da olmuş. Kabaklar hepsi toplanması lazım. Domateslere bakalım. Evet, domatesler de. Domatesler bu sene istediğim gibi olmadı ama yine de buna şükür. Bu sırayı Bursa'dan aldık arkadaşlar fidesini. Bu ortadakiler şu şu ortadakiler bizim kendi tohumumuz. Bursa'da evimizde pek hava almadığı için şey olmadı. Sonradan toparladı. Açık hava istiyor fidan. Burada toparladı, şu an gayet güzel. Bir tek sıkıntı, yağmurdan sonra mantar ilacı atılmadığı için baklalarda var. Baklalar da görüyorsunuz. Hepsi çiçekte. Onlar da çiçekte şeyi bekliyor. Artık meyveye dönmüşler. Artık benimle beraber bahçeyi siz de öğrendiniz. Bu sıra olduğu gibi bamya. Bamyalar da bayağı toparladı kendini. Evet, gördüğünüz gibi bamyalar toparladı. Şu sıra şu an ilk önümüzdeki fasulye sırası olduğu gibi e, şey siz söyleyin. E, Ne diyorsunuz ona? Barbunya olduğu gibi bakın. Fasulye de hepsi. Hepsi şu an fasulyede çakıldak yapmış. Onun yanındaki sıra kuru fasulye. Onun yanındaki sıra gene kuru fasulye. Başka bir kuru fasulye. Onun yanında nohut var. Onun yanında Osmanlı dediğimiz, hep anlatıyorum. Genişliği iki üç santim bazen olan, boyu yirmi beş otuz santime çıkan harika bir fasulye. Özellikle kızartması muhteşem oluyor. Harika bir fasulye bu. Gördüğünüz gibi Nazende. Nazende de şu an toplanacak ayara geldi arkadaşlar. Ama tabii şu an toplamayacağım. Nazende de şu an toplasanız toplarsınız. Hem çiçekten hem fasulyede. Bu baklalar gene böyle. Bakalım. Biberler. Bakın Nazende. Nazende beni topla diyor. Ama toplamayacağım kızım, kusura bakma. Biberleri görüyorsunuz. Biberler de olmuş hepsi. Biberler de olmuş, toplanmak istiyor. Biber suyu çok seviyor. O yüzden fazla biber ekmiyorum arkadaşlar. Kuru fasulye ağırlıklı ekiyorum ki. Bakın biberlerin hepsi olmuş. Biberleri galiba biberler toplayacağız mecbur. Biberler olmuş. Evet. Bakalım. Bu neydi? Kuru fasulye bir de buradan bakalım. Uuu maşallah maşallah. Bakın kuru fasulye arkadaşlar. Çakıl çakıl. Dolu. Kuru fasulye. Ah, özür dilerim, kuru fasulye diyorum. Barbunya. Bu barbunya. Kuru fasulye yan taraf. Bunlar nasıl kaldı arkadaşlar? Bunların bir haftaya kadar bir daha suyunu keseceğiz. Bir tek bu Osmanlı dediğimiz fasulyenin suyunu bırakacağız. Bir de biberi, domates de yavaş yavaş keseceğiz. Çünkü suyunu kesmediğimiz zaman domatesler kızarmıyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Kabaklar da şöyle göstereyim. Kabaklar da tabii kabaklara tam bakamadık ama kabaklar da çiçeğe döndü. Bakın kabaklar çiçekte. Hepsi çiçekte kabakların. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an her şey istediğim gibi gayet güzel.
Bir tek toplamak gerekiyor. İşte biberler falan toplanmak istiyor. Nazende de var biraz toplanmak isteyen. Nazende toplanmak istiyor. Geri kalan her şey gayet güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ektiğimiz her şey gayet güzel olmuş. Allah'a şükürler olsun. Bir tek baklalarda çok az bir sıkıntı var ama o da önemli değil. Arkadaşlar fasulyeyi görüyorsunuz. Şu fasulyede var ya, inanın zerre kadar suni gübre o bu yok. Sadece ve sadece ekerken bir avuç gübre tohumun üstüne koydum, kapattım. Başka hiçbir şey yok. İlaç yok, bir şey yok. Hiçbir ilaç atmadım bahçeye. Yani o kadar, her şey o kadar doğal ki. Sadece ve sadece hayvan gübresi, o da ekerken attım. Geçen senelerde e, biraz büyüdüğü zaman diplerine bırakıyordum. Bu sene vakit bulamadım. Vakit bulamadım derken yağmurlar fırsat vermedi. Ürünler birden büyüdü. Yağmurlar bu sene çok bol oldu. Gördüğünüz her şey doğal. Yani tarım o kadar zor değil arkadaşlar. Tarımın korkulacak bir tarafı yok. Evet, köy hayatı zor. Köy hayatında çok iş var. Yani işte e, tel örgüler, otlar biçiliyor. Bakın yukarıda dünyanın çayırı var, biçilecek. İşte çileklerin arası otlanıyor. Bu otlar temizleniyor ama yani ekme dikme kısmı kolay arkadaşlar. Korkulacak hiçbir şey yok. Gayet güzel ve zevkli. Şu ürünler büyüdü, sizin evladınız gibi büyüdükçe, baktıkça, böyle baktıkça, şu fasulyeyi gördükçe, şu fasulyenin muhteşemliğine bakın. Çakıl çakıl dolu. Mutlu oluyorsunuz. İşte dediğim gibi arkadaşlar, beni takip ederseniz bahçemizi hep beraber kendi bahçemiz gibi ekeriz, dikeriz. Beraber mahsulü alırız, mutlu oluruz. Ne diyeyim, başka diyecek bir şey bulamıyorum. Teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için, beni izlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.